Merhaba arkadaşlar, Uygulama Akademisi'nden hepinize selam. Bugün sizlerle iPhone'da paylaşma menüsünü incelemek istiyorum. Bildiğiniz gibi herhangi bir uygulama içinden ya da internetten bir şey paylaşmak istediğimiz zaman paylaş tuşuna tıkladığımız zaman bir menü açılıyor, paylaşma menüsü. Biz istersek bu menüyü biraz daha kişiselleştirebilir, düzenleyebiliriz. Şimdi sizinle bunu yapmak istiyorum. Paylaş menüsü 4 bölümden oluşuyor. Şimdi ilk bölümünden başlayalım. Önce paylaşma menüsünü açalım.
Sekmeler, yerimlerini gör, paylaş, düğme.
Diyelim internet sayfasından bir şey paylaşacağız. Paylaş tuşuna tıklıyoruz.
Kapat, düğme. Engelsiz iPhone Google Group.
Şimdi en üstte
Engelsiz kapat, düğme. Groups.google.com, seçenekler, düğme.
birinci bölüm bu. Seçenekler menüsü. Buraya girdiğimiz zaman
Seçenekler, başlık. Bitti, düğme. Şöyle gönder, başlık.
nasıl göndereceğimizi buradan belirliyoruz.
Seçili, otomatik.
Otomatik olarak gönderme seçili ama eğer istersek onun altında değiştirebiliyoruz.
PDF.
PDF, web arşivi.
Web arşivi. Otomatik her uygulama ve eylem için en uyumlu biçimi seçer.
Evet, otomatik olan en uyumlu biçimi seçer diyor. Ama istersek değiştirebiliyoruz. Bu bölümü kimsenin kurcaladığını tahmin etmiyorum. Standart olarak zaten otomatik var. İkinci bölüm bildiğiniz gibi otomatik olarak çıkıyor. En çok paylaştığımız kişiler, orada bir liste çıkıyor ve bu liste soldan sağa doğru dizilmiş vaziyette. Ama eğer biz bu bölümü kapatmak istiyorsak, bu en son paylaştığımız kişiler, WhatsApp vesaire, bunu kapatabiliyoruz.
Arzu, Ülküm, Retina, Neriman Ün, iPhone, Ceyda G, İklim, Yasemin, Rolön, Berkle, Serpil Beydagi,
Burada işte en son paylaştığımız kişiler var. Bunu nasıl kapatacağız? Bunun için iPhone'un ayarlarını açıyoruz. Orada Siri'nin olduğu bölüme giriyoruz. Buradaki menü her telefonda farklı olduğu için ben de mesela şu anda
Apple Intelligence ve Siri, düğme.
Apple Intelligence ve Siri diyor. Buraya giriyoruz.
Beta.
Siri'ye girdikten sonra aşağıda, burada altta
Paylaşırken göster, açma veya kapatma düğmesi, açık.
bunu eğer kapatırsak bu en son paylaşılan kişiler orada görünmez artık. Bunu yapmak isteyen arkadaşlar bu ayarlar içerisindeki Siri'ye girdikleri zaman oradaki bu anahtarı kapatmaları gerekiyor.
Üçüncü bölümde de bildiğimiz gibi bu uygulamalar var. Burayı istersek düzenleyebiliyoruz.
AirDrop düğme.
AirDrop, Mail, notlar, Gmail.
Mail düğme. Notlar düğme. Gmail düğme. WhatsApp düğme. Eleven Reader. Gemini düğme. Signal düğme. Perplexity düğme. Dublin düğme. GMX Mail. Picbot düğme. Daha fazla düğme.
Burada daha fazlaya giriyoruz. Burayı düzenlemek için.
Bitti düğme.
<clears throat>
Uygulamalar. Düzenle düğme.
Burada düzenleye tıklıyoruz.
Düzenle. Bitti düğme. Favoriler.
Şimdi burada favoriler başlığı altında
AirDrop. Sil, mail.
mail mesela sil diyor. Eğer istersek maili o listeden çıkarabiliyoruz.
Yeniden düzenle, mail düğme sürüklenebilir.
Ya da yeniden düzenlemek için aşağı yukarı taşıma işlemini buradan yapabiliyoruz.
Sil, notlar. Yeniden düzenle, notlar düğme sürüklenebilir. Sil, Gmail. Yeniden düzenle, Gmail, öneriler, başlık.
Burada
Yeniden, sil, Gmail.
mesela
Yeniden düzenle, Gmail, düğme sürüklenebilir.
Gmail'i mesela düzenlemek istersek burada yukarı bir fiske yaptığımız zaman yukarı taşıyabiliyoruz.
Yukarı taşı. Sil.
Ya da silebiliyoruz. Burada altta da onun altında
Öneriler, anımsatıcılar, öneriler, başlık.
öneriler var. Buradan da yukarıya ekleyebiliyoruz.
Anımsatıcılar, açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Bu kapalı.
WhatsApp, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Bu açık olduğu için görünüyor oradaki menüde.
Grok, açma veya kapatma düğmesi, kapalı.
Bu da kapatmışım ben bunu, görünmüyor bu da.
Eleven Reader, açma veya kapatma düğmesi, açık.
Bu da görünüyor. Açık olanlar görünüyor. Kapalı olanlar görünmüyor. Eğer bunu buradakini yukarı taşımak istiyorsak kapalı olan şeyi açıyoruz, anahtarı, ve menüye eklenmiş oluyor. Bu da 3. bölümde yapacağımız işlemler.
Uygulamalar, bitti, düğme.
En sonunda da bitti tuşuna basıp sabitliyoruz.
Bitti.
Hepsi bu kadar. Şimdi 4. grup. Bu biraz önce girdiğimiz
Daha fazla, düğme.
daha fazlanın altında da çeşitli yine menü ögeleri var.
Yer işareti ekle, düğme.
Yer işareti ekle, kopyala, okuma listesi, favorileri ekle.
Kopyala, düğme. Okuma listesine ekle, favorilere ekle, düğme. Hızlı nota ekle, düğme. Sayfada bul, düğme. Ana ekrana ekle, işaretle, yazdır. Translate, Be My Eyes, Google'da ara, DuckDuckGo'da, DeepL çek, Canva, Shazam, Reddit, Reddit, eylemleri düzenle, düğme.
Bakın burada altta eylemleri düzenle tuşu var.
Eylemleri düzenle, düğme.
Buraya giriyoruz.
İşlemler, başlık.
Bu 4. bölümü de düzenlemek için.
Bitti, düğme.
Sil, yer işareti ekle.
Bu yer işareti sil diyor mesela. Silersek onu da menüden çıkarmış oluyoruz.
Yeniden düzenle, yer işareti ekle, düğme, sürüklenebilir.
Ya da bu sürüklenebilir dediği yerde yukarı fiske yaparsak
Aşağı taşı. Sil. Etkinleştir. Aşağı taşı.
bu en üstte olduğu için sadece aşağı taşıma var. Daha yukarıya taşıyamıyoruz.
Sil, kopyala. Yeniden düzenle, kopyala, düğme, Safari. Ekle, okuma listesine ekle. Ekle, favorili, ekle, hızlı, ekle, say, ekle, ana ekrana ekle, ekle, ana.
Buradan da eklenecek olanları tıkladığımız zaman onlar da biraz önceki menüye eklenmiş oluyorlar. Evet arkadaşlar, bu paylaşma menüsünde bunu biraz kendimize göre düzenlememiz mümkün. Eğer ihtiyaç duyarsanız bu biçimde kişiselleştirebilirsiniz bu bölümü. Evet, paylaşma menüsünde anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.